Ameliyatsız burun estetiği nasıl olur? Ameliyatsız burun estetiği, burun üzerinde değişiklik yapmak için cerrahi müdahale yerine dolgu maddelerinin kullanıldığı bir işlemdir. Fonksiyonel sorun yaşamayan ve cerrahi gerektirmeyen burun estetiği sorunlarında temel uygulama burun dolgusudur. Genellikle burun sırtındaki küçük eğriliklerin düzeltilmesi, burun ucunun kaldırılması veya burun sırtı hattının düzeltilmesi gibi hafif düzeltmeler için çok uygundur. Burun tabanına, burun ucuna, burun sırtına, burun köküne veya burun kanatlarına iğne veya kanül ile minik dolgu dokunuşları ile estetik bir burun oluşturmak olasıdır. Burunda hyaluronik asit bazlı dolgu maddeleri kullanılmak durumundadır. Bu maddeler cilt içine veya cilt altına enjekte edilerek burun şeklinde istenilen değişikliklerin yapılmasını sağlarlar. Genellikle çok acılı bir işlem değildir. İstenirse işlem öncesi lokal anestezik kremler veya enjeksiyonlarla bölgenin uyuşması sağlanabilir. İşlem genellikle 15-20 dakika en fazla sürer. İşlem sonrasında hafif kızarıklık, morluk veya şişlik olabilir. Bunlar enjeksiyonun yan etkileri. Ancak bu belirtiler genellikle birkaç gün içinde kaybolur. Elde edilen sonuç hemen anında görülür. Dolgu maddelerinin etkisi kalıcı değildir. Bu bilinmeli. En az 6 ay ve çoğu zaman da 12 ay kadar sürer bu etki. Zamanla dolgunun etkisi azalır ve işlemin tekrarlanması da gerekebilir. Kolay görünmekle birlikte dolgu uygulamasının yapıldığı en riskli bölgelerin başında gelir. Burun ameliyatı geçirmiş bir hastaya çok çok özen göstererek uygulama yapmak gereklidir. Hatta çok gerekmiyorsa yapılmamalıdır. Damar tıkanıklığı, enfeksiyon, aşırı dolgu maddesi enjeksiyonu ve alerjik reaksiyonlar bu risklere örneklerdir. Ancak yetkin ve deneyimli bir hekim tarafından doğru teknikle yapıldığında bu riskler minimaldir. Son olarak burun estetiğinde ameliyattan önce son çıkış dediğimiz burun dolgusudur. Uygun kişiye yetkin ve deneyimli bir hekim tarafından yapıldığında ciddi yüz güldürücüdür. Sağlıklı ve güzel kalın.